Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta bir tane T N T patlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Ben videoyu böyle durdurayım arkadaşlar. Bir tane T N T izledikten sonra e, devam edeceğim videoyu. Keseyim ben videoyu. Evet arkadaşlar, T N T'leri dizdim. Burada tam tam, tam tamına e, bir tane T N T var, saydım. Bir daha birlikte sayalım arkadaşlar, bir daha. Şimdi şurada kaç tane var? Şuraya sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var arkadaşlar. on. Şimdi on, yirmi, otuz, kırk, kırk. Şimdi kırk. kırk sonra elli, elli, altmış, yetmiş. Neyse işte ben saymıştım arkadaşlar teker teker. Vakit kaybetmeyelim bunda. Şimdi bu bin tane T N T'yi yakalım. İnşallah oyun çökmez. Tamam, hadi bakalım. Şu tam şuradan başlayalım. Kaç? Oyun çöktü arkadaşlar, çok fena. Abi. Oyun çöktü. Bu kadar mıydı ya bin tane T N T? Bir tane T N T bu kadar mı ya? Yuh. Yalnız az değilmiş. Şurada ben kendim yapmıştım arkadaşlar. Abi şu kalenin içinde durmuştum arkadaşlar ben. Çok fena korktum. Da git git bitmiyor ki. Aa, çokobo. Çokobo. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bir dahaki bölümde belki bin beş yüz T N T patlatabiliriz arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, eğer videolarımdan haber olmak istiyorsanız yorum at, yorum atıp yok yorum atmayın. Kanalıma abone olun. Görüşürüz.